Selamlar arkadaşlar, videoma kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Maalesef hava karardı. İşten geç geldiğim için video çok atamıyorum, karanlık oluyor. Malum çok güzel çeken bir telefonum yok. Ama size şöyle güzel bir tane sürprizim var. Bakın, beyaz sardunyam, beyaz açan bitkilere ayrı bir hastayım zaten. Çok asil duruyor. Çok güzel böyle açtı arkadaşlar. Şuradaki farklı bir renk ama beyaz gibi görünüyor. Bilmiyorum, bakalım. Bunu da açınca göreceğiz. İnşallah beyaz değildir, farklı bir renktir diye umuyorum. Evet. Şuraya bir tane tespih koymuştum. Bakın, sulama sıklaştırınca güzelleşmiş, tombikleşmeye başlamış. Üstünde hafif beyazlıklar var. Ona bakıyorum arkadaşlar. Acaba dedim variegata mı oluyor? Değil. Bakın bu da ön tarafta güneşten şöyle sararmalar başlamıştı. Artık yeşerdi ve arkaya alınca güzelleşmeye başladı. Bu tür genelde bende ilk sonbahara doğru böyle coşmaya başlamıştı. Böyle sık sık da havai kökler yapan bir tür. Gayet güzel gelişiyor. Ve pıtırcıklarım da büyüdü. Bakın şu kızımın büyümesini çok istiyorum. Yani kocaman bir kız olsun inşallah. Biz de hep birlikte görelim. Gayet güzel. Yine bakın böyle Bangoklum'da. Çok şükür çoğaltmayı başardım. Artık bundan sonra tek tük kayıplar veriyorum. Şöyle bir tane verdim. Kellesini koydum yine ama çok olacağı benzemiyor. Artık bu saatten sonra tamamen kaybetmem diye umuyorum. Çünkü ben Bangokluyla çok büyük bir mücadele verdim. Çünkü bana kalan Bangoklum bu kadardı arkadaşlar. Şöyle. Şu kadarcıktı. Böyle tırnak ucu kadardı. Gerçekten hani abartmıyorum. Buydu yani bana kalan. Ve ben bu Bangoklu'yu çok şükür hayata tutundurdum. Şöyle iki tane anacım var. Şöyle bir tane burada var. Bebeklemeye devam ediyor. Gayet güzel gelişiyor arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Çok şükür Bangoklu'dan yana şu an rahatım. Yerini sevdi. Burayı sevdi. Burada güzel bir şekilde büyüyecektir. Tabii böyle yerini sevmeyen de var. Bu saksıda bir sıkıntı var diye umuyorum. Çünkü önceki diktiğimde de böyle oldu ama saksıdan değil. Ben bunu ileri tarafa çektiğimde bu şekilde oldu. Çok da sıkıntı değil. Tekrar çürüyen yerlerin dışındaki yerler tekrar tutunup devam edecektir. O yüzden sıkıntı etmiyorum. Bakın şu benim ateşli kızım da büyümeye başladı. Bu özel türde bayağı bir tutunmuş. Şu minnak olan ortadaki gelmiyor bile.
Bunu çelik almıştım. Hemen kök vermiş. Çok şükür. Şimdilik bir sıkıntı yok. Bakın bu kıvırcığım da birazcık geri planda kaldı ama arkadaşlar hava maalesef güneşli olduğu için ön plana almaya korkuyordum. Hala da korkuyorum. Hava bozdu. Ön tarafta da çok maalesef yerim yok. Şu an tıklım tıklım dolu zaten. Yarın birazcık akşamüstü kargo hazırlayacağım. Kuzenime göndereceğim hediye olarak. Çok istiyordu çünkü bir türlü fırsat bulup gönderemiyordum. Geldiğinde kargolarım diye konuştuk. Tek İstanbul'a inince gönderebilirsin dedi. Ona birazcık bitki göndereceğim. Yani böyle bu şekilde. Belki hani bunu niye söyledim? Ön kısımdan birazcık yer açabilirsem o kıvırcığı şöyle ön taraflara falan almayı düşünüyorum, çekmeyi, ama çok açılacağını sanmıyorum. Çünkü bitki gidince azalmıyorlar inanın. Böyle bitki gidince daha çok artmış gibi geliyor benim gözüme. Bana nasıl oluyor <laughs> ben de çözemiyorum. Birazcık size video çekmeden önce diğer özel türlerimi dağıttım. Onları toprak saksılara aldım. Mutfak camına koydum iç tarafta. Birazcık güneş alsınlar. Birazcık üretim saksım vardı. Onlara da böyle bahara böyle hani satış yapmayı düşünüyorum. Bayağı bir azaltmayı düşünüyorum. Çünkü kışın benim için de sıkıntı olacak. Onlar için böyle birkaç tane dikim yaptım. Birazcık daha böyle 5,5'luk saksı alasım var. Şimdiden dikeyim, köklensin, toprağa tutunsun. Gönderirken de toprak dağılmasın diye düşünüyorum. Bakalım onu da şu an düşünme aşamasındayım. Saksı alır mıyım yoksa bir daha masraf etmeyeyim. Hani çıplak kök olarak mı gönderirim? Şu an onun düşüncesindeyim ama çıplak kök bana daha mantıklı geliyor. Çünkü o saksında bana bir maliyeti olduğu için birazcık onun da maliyetini yüklemem gerekiyor. Şu anlık hepsi plan aşamasında. Ama bahara birazcık azaltayım istiyorum saksılarımı. Şöyle bana birkaç tane anaç bitki kalsın yeterli. Çünkü bir dahaki bahara tekrar çoğaltmak gerekli. Sulama yapmıyorum çünkü korkuyorum. Bayağı da iyiler. Hani herhangi bir çok susamışlık belirtisi yok. Böyle minik hafif. Ama sulayınca da birden suyu depoluyorlar ve maalesef kayıplar veriyoruz. Şu an görüntüm bulanık. Konuşurken çiçeklere baktığım için arkadaşlar kusura bakmayın. Yani ne çekiyorum onu bile bakmadan çekiyorum. Çünkü hava bayağı karanlık. Ben ışık açarak video çekiyorum.
Bu şekilde dediğim gibi bana sadece işte birkaç tane anaç kalsın. Çünkü bahara tekrar çoğaltıp bu saksıları böyle gür gür yapmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, bronzelerim gerçekten çok güzel oldular. Gösteremiyorum işte yani ışıktan dolayı. Şöyle uzaktan göstereyim. Ama gerçekten çok güzeller. Şu an dolu dolu olmaya başladılar. Havalar serinledikçe de gelişiyorlar. Güzel bir şekilde büyüyorlar. Böyle ayırdığım birkaç tane binbir surat vardı. Bakın bunlar da şu an büyüyorlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Bahara birkaç tane bunlardan da eklemeyi düşünüyorum. Çeşit yapmayı düşünüyorum. Zaten perlelerim var. Bu şekilde arkadaşlar. Görüntü maalesef çok kötü. O yüzden fazla uzatmayacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.